Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'de yine karşınızdayım arkadaşlar. Online maçlara devam edeceğiz. Bu arada kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle şurada size Halloween Cup Light'ta şu anki durumumu göstereyim. Zaten amaç burada 10 tane galibiyet almak ve tüm ödülleri almak. Şu reward kısmından görebilirsiniz ödülleri. Bende de şu an bu şekilde 13 maçta 10 galibiyet almış durumdayım. 2 beraberlik, 1 mağlubiyet var. Diğer tarafı oynamadım. Oraya da hani bundan sonra başlamayı düşünüyorum Pro kısmını. Şimdi öncelikle size event kısmında bir şey göstermek istiyorum. Event kısmında arkadaşlar şöyle bir takım oluşturdum. Size de fikir vermesi açısından daha çok madalya düşürmenizi sağlar. %110'luk bir takım oluşturdum. Çünkü transferlerdekiler hani onları getirebilirseniz onlar %50 veriyor. İki adamdan %100 yapabilirsiniz. Ama ben de şöyle göstereyim. O oyunculara transfer atmadığım için oyunun önerdiği oyuncular içerisinden onu da bir önceki videomda göstermiştim arkadaşlar. İzlemeyenler o videodan bakabilirler hangi oyuncuları önerdiği ile ilgili. Şu takım arkadaşlar bakın. Evet, %110 görüyorsunuz. Ödül şansı %110 artıyor. Kadroyu da şöyle göstereyim. Kadromuz da bu şekilde. Bu oyunculardan kurarsanız ilk 11'inizi %110 daha fazla düşürme ihtimaliniz oluyor madalyalardan arkadaşlar. Yedeklerde de burada kaleci Misugi yine önerdiği oyuncular arasındaydı. Ben onları almadım yedeklerde. Diğerleri önerilen oyuncular değil şu üçü. %15 buff olması adına non-Japon oyunculara o yüzden koydum arkadaşlar. Takım biraz daha güçlü olsun diye. %45 buff'lı bir takım yani. Evet, şimdi online maçlar kısmından rank maça giriyoruz. 4 yıldıza az kaldı. Ay sonuna kadar 4 yıldıza çıkarsam ay sonunda bir derece düşürüyor biliyorsunuz. Yeniden 3 yıldızın ortasına düşeceğiz. Bu aylık hedef o. Öbür ay içinse Superstar'a çıkmak istiyorum arkadaşlar. Umarım başarabilirim. Yani burada 4 yıldıza geldikten sonra Superstar için kasacağımı zannetmiyorum. Vakit azaldı. Ben de zor vakit buluyorum. Bir de diğer online kupa kısmında biliyorsunuz maçlar var. Onları da oynamak istiyorum. Ödüller var çünkü. Burada 4 yıldıza çıktıktan sonra ay sonuna kadar artık diğer online maçları falan oynarım herhalde. Evet.
Rakibimizi bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım rakibimiz kim gelecek? Now matching. Ve rakibimiz geliyor. Now loading oldu. Bakalım rakip olarak kim gelecek? Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bekliyoruz. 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 Çok beklettin ya. Hadi. Evet. Kim geldi? 4 yıldız Platinum. Radunga geldi yine bakalım. Rakibi görüyoruz. Oo, Soga da var ya. Zorlu bir rakip. Bayağı zorlu. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar herkese. Hello diyelim.
こんにちは。
勝負だ。
俺は負けん。受けて立つ。
Şu Misugi'ye bir C çalım eklemek lazım ya. Hep diyorum bunu, unutuyorum. Ama şey lazım, boundary break yapmam lazım.
ここは抜いてやるぞ。ドリブル突破だ。
Şu an var mı hatırlamıyorum boş slotu Misugi'nin. Faul yaptı ya. Full power dolduruyorduk arkadaş. Full power'ımızı engelledi resmen. Nereye atacağız buradan? Şuraya at, neyse.
こんにちは。
Şuraya atalım. Geriye çek. Forveti geriye çek.
勝負だ。俺は負けん。
俺が相手だ。
Devam. Çalıma devam.
ここはドリブルで勝負だ。
Takashi Sawada.
何？
Güzel çalım. Animasyonu güzel. Seviyorum bunu.
ここはドリブルで勝負だ。
何？
Hücuma çıkın. Hemen yakalıyorlar ya.
よし来い。よし来い。
Bitireyim mi Takashi'yi? Takashi'yi bitirdim arkadaşlar. Çok erken bitirdim.
ここはドリブルで勝負だ。
何？
ここはドリブルで勝負だ。
何？
よっしゃ。勝負だ。
止める。
Bunu geçemeyiz işte.
ありがとう。
Adam teşekkür etti tabi. Takashi'yi bitirince.
止めるんだ。
Arigato.
ありがとう。守るぞ。行くぞ。
Bravo Misugi. Ama Pierre'de top. Pierre gidiyor şimdi.
来やがれ。勝負に行くぞ。
Kandırdı bizi rakip vallahi.
で俺たちの戦略、得点チャンスを止めてたまるか。
Geliyor. Kojiro geliyor.
行くぞ、日向君。
よし、負けるか。俺が蹴散らす。
Tsubasa'ya atar mı? Çalım mı atar? Tsubasa'ya atsa bayağı boş kalır.
もっと全力で攻めろ。
Gerçi pası yoktu değil mi?
抜く。タイガーシ ョットが打てる位置 まで走り抜くんだ。
Çok fena geliyor Kojiro. Çok fena.
うおー、何？
Staminası da azaldı. Momenti de artacak. Oo.
行くぜ。
Röveşata mı vuracaksın? Vurmadı. Bu bir fırsat.
行くぞ。
Flash Raiju vuracak muhtemelen.
勝負はここから、ここからだぞ。
Çekecek herhalde.
抜かせない。
Genzo kurtarabilecek misin?
翼、美咲、これが勝利への俺からの来順パスだ。
Genzo kurtarabilecek misin?
行くぞ、翼くん。美咲くん、足を。
よし来い。
Oo. Hadi Genzo. Hadi Genzo. Ya gümüş atıyor ata ata ya.
俺の魂のプレーを見せてやる。今でも俺サッカーが大好きだ。
Adamsın ya.
ゴー ルを守る。
Adamsın ya. Adamın dibisin. Adamın dibisin.
行くぜ。
勝負だ。
俺は負けん。
負けるもんか。
Şimdi Tsubasa ile geçsem bile hemen Sano'ya atabilmem lazım bunu. Yani hemen şuraya pas geçersem.
行くぞ、ロベルト仕込みの俺の南米スタイル の個人技。
Şimdiden basıyorum ki <laughs> dokunmatik olmadığı için mouse'la hemen atabileyim.
行くぞ、ロベルト仕込みの俺の 南 米スタイルの個人技。
Takımı da geriye çekeceğim. Çıkma. Taca çıktı ya.
ありがと
Taca çıktı ya.
う。何？
Şu 2 saniye olayı çalımdan verkaçtan sonra var ya, özellikle PC'de oynarken çok zorluyor ya.
負けるか、勝負だ。
Ben de o top. Ben de o top. İlk yarı mecbur böyle bitecek artık arkadaşlar. Alırsak.
みんな、もっとボールと
%15 Insight Master aldı, artı Gold kritik devreye girer, alır herhalde.
簡 単に は攻めさせない。
Ya işte bu. İlk yarı bitti arkadaşlar.
よっしゃ。
Ne demek yoşa? Yoşana yoşa. Yoşana yoşa. Yedeklerine bakalım rakibimizin. Evet. Takashi'yi ne biçim bitirdik arkadaşlar ya, var ya.
Yenilmemem lazım. Yenemiyorsam da yenilmemem lazım. Sano koş, Sano, Sano, hadi hadi. Evet, evet.
ここを通れると思うなよ。
Şimdi.
勝負だ。
Ya her türlü geçer bizi, boş ver hiç. Stamina harcamayayım. Harcamayı düşünüyordum ama vazgeçtim. Klinsmann.
よし、任せた。負けるか。勝負だ。
Roberto çalıma mı gideceksin?
よし。
Geçti yine de be.
よし。
Yine de geçti.
俺が止める。勝負だ。
Sağ olasın Roberto. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
みんな、もっとボールと友達になるんだ。
Alabilecek misin? Radunga Reis. Alamadı. Yine de bizde.
勝負に行くぞ。
受けて立ちます。
Haydi bakalım.
僕が止める。
Geçemedik. Doğru tahmin edemedik. Takashi.
よし、パスカットだ。
Hücum. Hücum. 3 kere pas attık ha.
こんなパスが通るか。
Mouse klavye ya arkadaş. Adamı çekim derken
はっ。
mouse tetiğine basıyorsunuz istemsiz olarak kaybediyorsunuz ondan sonra. Bir de niye böyle oluyor ya? Allah Allah.
よし、来い。
Tsubasa'ya bir pas eklemek lazım ya.
もっと全力で攻めろ。
行くぞ、ロベルト仕込みの俺の南米スタイルの個人技。
Misaki'ye
行くぜ。
atamıyoruz ki, hemen hemen geliyorlar ya. Hemen geliyorlar ya. Tsubasa bunu geçersen bir şansın var.
勝負はここから、ここからだぞ。
İşte bu.
美咲君、速いパス回しで勝負だ。
İşte bu.
翼君、行くぞ。
Ya çıkma be adam be, çıkma be. Hadi Rainbow at. Başka türlü Soga'yı geçemezsin ya. Gold. İşte bu. İşte bu.
よし来い。
Haydi. Haydi gol olsun. İlk kez uçacak gerçi. Stamina yüksek uçacak. Moment pardon.
行くぜ。
Kurtardı.
俺が必ずゴールを守る。プレーを見せてやる。
Sonra
今でも俺が大好きだ。
ilk atlaması olmasaydı belki atabilirdik ya. Oo, bomboş.
へへ、受けてやるぜ。俺が止める。俺が蹴散らす。
Haydi bakalım.
進むしか勝利はないんだ。
Bende.
させない。ヒューガ君、それ。
Bende.
よし、見えたぞ。俺たちの勝利のゴール。うおー、ここで負けることは許されねえんだ。
Bravo Radunga. Radunga reis. Hücum. Geçerse bu top. Geçti. Gitmesin.
行くぞ。
俺が相手だ。
Buradan geçmez ki arkadaş. Buradan geçmez ki. Birini geçsen öbürünü geçemez. Mouse klavyeyle çok hızlı olamıyorum ya.
止めると言ったら止めるんだ。
Bitti. Stamina olsaydı Tsubasa'da bir şut daha çekebilirdik. Uzatmalara gidiyoruz arkadaşlar. Çekişmeli bir maç oluyor. Rakip de çok iyi. O Radunga bayağı bir enerji azalmış. Full power doldurma zamanı. Full power doldurma zamanı arkadaşlar.
行くぞ。
Şimdi bunu geçsem sonra Misaki ile çarpışacağım. Misaki tehlikeli. Direkt ben Misaki'ye atayım ya. Direkt Misaki'ye atayım ben.
よし、ここを通す。行け。
Takımı geri çek. Takımı geri çek. Şimdi ileri. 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 Şimdi Diaz'a
一気に抜けてやる。
deneyeceğiz. Deneyeceğiz.
このシュートをゴールにぶち込む。これで勝負ありだ。よし来い。
Hiç sanmıyorum yiyeceğini. RNG falan olmadıkça.
どん な強烈なシュートでもこの腕が砕けても止める。
Diğeriyle tuttu bakın.
うわーった。よし、
Sonra
俺が必ずゴールを守る。
そんな。
bizde alamadı ya.
負けません。勝負だ。
Her türlü biter buradan bu ya. Hiç boşa süper hareket yapmayalım.
行くぞ。
Arigato.
何？
Uzatmaların ikinci yarısındayız arkadaşlar. Heyecan dolu bir maç. Denk güçler çarpışıyor gibi bir şey yani. Şimdi
相手になってやるぜ。行くぞ。
sen bunu kapsan bile Diaz.
<coughs> Sonrasında Sano'yla bir şeyler yapabilmek lazım.
よし、任せた。
Kritik attı, kapamaz. Sano olsa %50 Insight Master'la kapardı belki.
俺は負けん。勝負だ。
Ben bu topu kapsam bile ne yapabilirim? Kojiro'ya atabilirim.
勝負はここから、ここからだぞ。
ツインカットパスだ。
Haydi.
全精神を込め てこのボールを取りに行くぞ。
Bravo Tsu.
よし。
Hücum. At Kojiro'ya.
俺が蹴散らす。俺が止める。止める。
Abi buradan geçmez ki bu top ya. Geçmez abi. Riske gireceğim. Radunga'da geçilmez ama. Geçilmez abi.
俺を倒すなんて10年早い。
Bunda da Insight Master vardı herhalde. Ya da Full Body Stand mi vardı?
俺が止める。
Çok kötü yakalandık ama. Çok kötü yakalandık. Tutamadılar. Bu kötü oldu işte. Uzatmaların da uzatmasındayız artık. Ön pas mı verdi? <laughs> Arigato.
ありがとう。
Hata yaptın ya.
そんな。
Resmen hata yaptın.
Belki birine çarpıp da işte bana gelir de top düşer falan da <laughs> mucize olur da hani birinin ayağına çarpar, tutmaz, çarpar, bana gelir falan.
進むしか勝利はないんだ。
Tek ihtimal o, başka hiçbir ihtimal yok. O da bana geldiğinde de ceza alanına falan gelmesi lazım. Son bir şut ihtimalimin olması için. Onları düşünerek Hyuga ile buradan vurduk bakalım. Kaleye kadar gitti be. Keşke en son Soga'ya çarpıp işte sektirip Diaz'a falan gelecek de. Ama yine de kaleye gitti, helal olsun şut ya. Vallahi bravo. Son şutu ben çekmiş oldum. <laughs> Güzel maç oldu. Yenemedik ama yenilmedik de. Sen de, sen de. Aa, diyemiyorum. Koymamışım o Ishizaki'yi. You are really amazing'i. Bir gıdım daha. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.